Adam benim öldüğüm yerde. Adam benim öldüğüm yerde. Düştü medik sana sıkan düştü. Adam benim öldüğüm tamam. yerde. Tek kişi miydi ama? Tamam. Tek, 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 tek. tamam o düştü bir tane. kayanın üstünde duruyordu. Dikkat et. Genişten bir daha bakacağım ana. Ana bir tane daha var. Ana sınıfı burada oluyor ya. Ne yapalım <laughs> sağ olsun. Beyler ufaktan girelim niye valla bu tarafına vurursak da kaldıracak artık bunları. Tam neredeydi o? Tam bir temizleyelim ya oraya. Aynen. 12 yıl. Sarak girelim bence. düştü. Biri daha burada. Birinin daha düşmüş olması lazım geliyor ama. Ee, sol tarafta daha tarafta Tam karşında çıkacak muhtemelen. Bizden değil mi o ya? Yok, yok o beni yok. vurdu. Tamam, bu da düşmüş kaldı. Aynen aynen, aynen. binadan sık ya. Şu gelsin, ben GL'yi kafaya vuracağım sen Hazır. At. Vur. zaten ya. sıkma adamları burada yanına bir löyücü girdi. Çok açıkta. hep 4 5 diyoruz. 3 oldu. Bu Alacaklar bu kaç kişi var içeride geliyorum. Tamam, düştü. bana Şu an işte ikisi de düştü geliyorum. Şurada radyo var oraya oynayın dedi